Merhaba. Bir önceki videomda demiştim ki e, veri tabanına birkaç farklı yöntemle veri basacağız. Şurada Selenium Eğitim iki diye girelim. Bir normal ADO nokta net'le veri basmıştık. E, bir de bunun Dapper'lı halini yapacaktık ama ben burada yeni bir projeye girmek istiyorum. E, bu kodlarımız aynen kalsın. Yeniden bir projeye başlayacağım. Bunu bu sefer şunu yapacağız. E, bir tane tarayıcıda açalım. T C M B kur. Şimdi buraya geldik. Ee, şurada e, her gün yayınlanan bir kurlar var. E, Ve biz bu kurları en azından şöyle mesela dolar, euro, veya şurada İngiliz sterlin. Mesela bu üçünü e, alabilen bir bot yazalım. Bir Selenium projesi hazırlayalım. Ve bu verileri veri tabanımıza e, Dapper kullanarak basalım. E, İstiyorsanız hemen projeyi oluşturalım. Bu derste hani kısa bir giriş olsun. Hani ama ne yapmak istediğimizi anlatmış olalım. Hemen geldik. Bir tane proje başlatıyorum. Yeni bir tane proje oluştur. Merkez Bankası kur al diyelim. Kur al. Yani kur. Aynen ya. Şimdi Dapper kütüphanesini ekleyeceğiz. S Q L'de S Q L'de tablo oluşturacağız. Oluşturacağız. Modelimizi oluşturacağız. Driver ile verileri okuyacağız. Okuyup Dapper ile tabanına basacağız. Tamam. Şimdi hızlıca bir e, Dapper'ımızı kuralım. Browse alanına geldik. Dapper dedik. Şimdi Dapper nedir ne değildir? E, uzun uzadıya anlatmayacağım. E, bunun için e, bir video çektim. Onu izleyebilirsiniz. E, Dapper mini O R M aracıdır. Entity Framework gibi. E, doğrudan hani nesne üzerinden ilişki kurmak için bir e, araçtır.
Şurada varsa, evet, şurada aslında bir şey var. Hani hafif ve hızlı S Q L dostu. Oradan S Q L kodları yazarak kullanıyoruz. Ee, işte Entity Framework'e göre bayağı bayağı hızlı. A D O nokta net'e yakın. A D O nokta net en hızlıları zaten. Doğrudan S Q L kodunu tamamen kendimiz yazdığımız için. Ee, şu an Dapper'ımızı ekledik. Ee, dilersen burada bir duralım. Bir sonraki videoda da hani adım adım gidelim. S Q L'imizde tablolarımızı oluşturalım. Ee, sonra gelip burada modelimizi oluşturalım. Sonra da yavaş yavaş kodumuzu oluştur yazalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.